Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılmadan, yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinden dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, seyserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum ki seni yanaklarına sızan iki damla yaşın silmeden en çılgın kahkalarını ortak olmadan en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni kırmadan dökmeden parçalamadan üzmeden ağlatmadan uzaktan seviyorum öyle uzaktan seviyorum seni Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum beyaz bir kağıtta seviyorum.